Merhaba sevgili kovalar. Bugün 29 Kasım Cuma, Venüs günündeyiz. Bugün özellikle yabancı kişiler, yeni tanıştığınız kişiler veya yabancı uyruklu kişiler ilgi odağınızda olabilir. Bu kişiler sosyal yaşamınızda istediğiniz farklı havayı da yaratabilirler. İlişkilerinizi ilerleterek daha sık görüşmeye başlayabilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 29 Kasım Cuma, Venüs günündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen ay ilişkiler konusuna dikkat çekiyor. Bugün yine denge arayışı içerisinde olabiliriz. Dün akşam saatlerinde Ay, Uranüs ve Plüton'la gergin açılar içerisindeydi. Bu durum sabah saatlerinde de etkisini sürdürebilir. Ay öğlen 13.15'te Venüs'le kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Gün boyu ay boşlukta olacak. Son açısı da Venüs'le kare olduğu için özellikle gün boyu teraziyle temsil edilen güzellik, bakım, estetik gibi kavramlarda karşımıza bazı engeller çıkabilir. İlişkiler konusunda özellikle bayanlarla olan ilişkilerimizde de dikkat etmemiz gerekiyor. Yapacağımız diyaloglarda daha temkinli olmalı, anlayışlı ve sabırlı davranmaya çalışmalıyız. Özellikle güzellik ve bakımla ilgili işleri de bugün ertelemekte fayda var. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.